Merhaba değerli arkadaşlarım. Bu Ağustos ayının güzel sıcacık enerjisiyle benimle birlikte ritüel yapıyoruz şu anda. Şimdi ahududu renginde bir mum alıyorsunuz veya bir obje. Mum almanızı tercih ediyorum. Bunları okurken mum yansın, kendi kendine sönsün. Mumunuz yanarken tüm gönlümüz ve benliğimizle evrendeyiz. Evrenin parçasıyım. Evrenin zenginlik, sağlık, tüm olumlu enerjilerini kendime çekiyorum. Tüm negatif, olumsuz, katkı sağlamayan enerjilerine kendimi kapatıyorum. Evrensel yaşam kurallarının farkındayım. Evren, sen de benim farkımda ol. Yeteneklerimin farkına varmam, beni değerli kılacak aşkı bulabilmem, maddi manevi şansların farkına varıp değerlendirmem, sağlık, tüm olumlu enerjilerini kendime çekiyorum. Tüm negatif, olumsuz, katkı sağlamayan enerjileri kendime kapatıyorum. Evrensel yaşam kurallarının farkındayım. Evrensel, evren sen benim farkımda ol. Yeteneklerimin farkına varmam, beni değerli kılacak aşkı bulabilmem, maddi manevi şanslarımın farkına varıp değerimin farkına varabilmem ve ruhsal rejimimin başarılı olabilmesi için inşa etmem gereken en mükemmel ben için benimle birlikte harekete geç, yardımcı ol diye üç kez içerimizden söylüyoruz. Kozmos, Kozmos Akademi'den vazgeçmiyoruz. Bunların hepsi var diyorum. Sevgiler, saygılar.